Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda zikir, dua ve tövbe istiğfarla ilgili Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisleri mealen arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah'ın 100'den bir eksik olarak kendine özel 99 ismi vardır. Her kim bunları ezberleyip sayarsa cennete girer. Başka bir rivayette şu ilave vardır. Ve o tektir, tek olanı sever. Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz başına gelen herhangi bir zarardan dolayı sakın ölümü temenni etmesin. Mutlaka isteyecekse Allah'ım yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat, benim için ölmek hayırlı olduğunda da beni öldür desin. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Allah'a kavuşmayı severse Allah da ona kavuşmayı sever. Her kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Hazreti Enes radıyallahu anh demiştir ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en çok okuduğu dua şu idi. Allah'ım bize hem dünyada hasene, iyilik ve güzellik, hem ahirette hasene, iyilik ve güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim günde 100 kere Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nundur ve O her şeye kadirdir derse bu zikir o kimse için 10 köle azat etme sevabına denk olur. Kendisine 100 hasene yazılır, 100 günah silinir. O gün akşamlayana kadar kendisi için sağlam bir sığınak olur. O kimse Allah'ın korumasıyla şeytandan ve hoş olmayan şeylerden korunmuş olur. Ve hiçbir kimse onun yaptığından daha faziletli bir iş yapmış olmaz. Meğer ki bu zikri ondan daha çok yapan bir kimse olsun. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim günde 100 defa Subhanallah ve bihamdihi, Allah'ı ona hamd ederek tesbih ederim derse, o kimsenin günahları deniz köpüğü kadar bile çok olsa yine de Allah hakkı olan hataları silinir, affedilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dile çok hafif, mizana çok ağır, Rahman'a çok sevgili olan iki kelime, iki cümle vardır. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Allah'ı ona hamd ederek tesbih ederim, büyük Allah'ı tesbih ederimdir. Açıklama, Allah'a hamd ile tesbih etmek demek, celalli uluhiyetine ve azametli rububiyetine karşı kavlen ve fiilen Subhanallah demek, gerek zatında ve sıfatlarında, gerekse isimlerinde ve fiillerinde şanına layık olmayan her türlü eksiklikten onu tenzih ve takdis etmek, Her türlü nimeti ondan bilip eksiksiz kemaline, eşsiz cemaline, sonsuz rahmetine ve sayısız ihsan ve ikramlarına karşı kavlen ve fiilen elhamdülillah deyip övgü ve tazimat ile ona hamd etmek demektir. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bana bir dua öğret de onun namazımda okuyayım demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ım şüphesiz ben kendime pek çok zulmettim, günahları mağfiret edecek ancak sensin. Nezdinden haşredeceğin bir mağfiretle bana mağfiret ve merhamet eyle. Şüphesiz ki Gafur ve Rahim ancak sensin de cevabını vermiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım cehennem fitnesinden ve cehennem azabından, kabir fitnesinden ve kabir azabından, zenginlik fitnesinin şerrinden ve yoksulluk fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım bir gözü silik olan Deccal'in fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım kalbimin kirini el değmedik kar ve dolu suyu ile yıka. Beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi kalbimi de günahlardan öyle temiz, tertemiz eyle ve doğu ile batının arasını uzaklaştırdığın gibi benimle günahlarımın arasını da öyle uzak eyle. Allah'ım tembellikten, günahtan ve borçtan da sana sığınırım. Enes İbni Malik radıyallahu anh diyor ki, Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi. Allah'ım ben acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten ve bunaklık derecesine varan ihtiyarlıktan sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnelerinden de sana sığınırım. Bera İbni Azib radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yatağına vardığın zaman önce namaz abdesti gibi bir abdest al, sonra sağ tarafına yat. Sonra da Allah'ım kendimi sana teslim ettim. İşimi sana ısmarladım ve arkamı sana dayadım. Çünkü ümidim de korkum da sendendir. Senden sığınılacak ve senden kurtulacak yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim de. Şayet o gece ölecek olursan fıtrat üzere ölmüş olursun ve sen bu sözleri kelamının sonu yap. Bera diyor ki bu sözleri iyice ezberlemek için onları Hazreti Peygamber'in huzurunda tekrar ettim de gönderdiğin Resulüne iman ettim dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duadaki Resul ve Nebi kelimelerinin değiştirilerek söylenmesine razı olmayıp hayır öyle değil, gönderdiğin peygamberine şeklinde olacak buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz yatağına girdiği zaman izarını iç kenarıyla yatağını silkelesin. Çünkü kendisinden sonra yani dünden beri yatağında ne kaldığını bilemez. Sonra şöyle dua etsin. Ya Rabbi, ancak senin adınla yan tarafımı yatağıma koydum ve onu ancak senin izninle kaldırırım. Eğer canımı alırsan ona merhamet eyle. Eğer onu bırakırsan, yaşatırsan Onu salih kullarını muhafaza ettiğin şeyle muhafaza eyle. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi. Allah'ım beni sapıklığa düşürmenden senin izzetine sığınırım. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen hiç ölmeyecek olan ebedi dirisin. Halbuki cinler ve insanlar öleceklerdir. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım günahımı, bilgisizliğimi, her işimdeki israfımı ve benden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımı bağışla. Allah'ım hatalarımı bilerek ve bilmeyerek işlediğimi ve şakamı bağışla. Bunların hepsi de bende vardır. Allah'ım önceden yaptığım, sonradan yapacağım, gizlediğim, açığa vurduğum bütün günahlarımı bağışla. Dilediğini rahmetinle öne geçiren de sensin, geriye bırakan da sensin. Çünkü sen ezeli ve ebedisin ve sen her şeye kadirsin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Allah ordusunu üstün ve galip kıldı. Kuluna yardım etti. O tek başına topluluklara galip geldi. Gerçekten ondan başka hiçbir şey yoktur. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı esnasında şöyle dua ederdi. Azamet ve vakar sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi ve büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz acele ederek ben dua ettim fakat kabul olunmadı demedikçe duası kabul edilir. Üsame radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetin kapısında durdum, oraya girenlerin çoğunun yoksullar olduğunu gördüm. Şöhret ve servet sahipleri ise onlar hala bekletiliyorlardı. Ancak onlardan cehennem halkı onlara emredilmiş ve onlar da cehenneme atılmışlardı. Yine cehennemin kapısında durdum, oraya girenlerin çoğunun da kadınlar olduğunu gördüm. Açıklama: bu hadisten anlaşılıyor ki ahirette cennete gireceklerin çoğu bu dünyanın bir imtihan dünyası olduğunu bilen, kendilerinden daha fakir olanlara bakıp zahmetli hallerine sabreden, Allah'ın sonsuz rahmet ve hikmetine güvenip onun takdirine razı olan, kaderi asla tenkit etmeyen, hatta sıkıntılı hallerine sabretmekle birlikte sürekli şükreden yoksul kimseler olacaktır. Şöhret ve servet sahiplerine gelince, onlar dünyada sahip oldukları şöhret ve servetlerinin, rahat ve safalarının hesaplarını verinceye kadar mahşerde bekletileceklerdir. Hesap sonunda sahip oldukları servet ve imkanlarından Allah için infak edenler cennete sokulacak, Bolluk ve rahatlık gafletine dalıp Allah'ı ve ahireti unutan, temel kulluk görevlerini yerine getirmeyen ve bu yüzden cehennem azabını hak edenler ise cehenneme atılacaklardır. Yine bu hadisten anlaşılıyor ki cehenneme gireceklerin çoğu iman ve istikametten ayrılan, takva ve haya dairesinden çıkan, fitne ve fesatta çok ileri giden ve edep dışı söz ve davranışlarıyla başkalarını yoldan çıkaran kadınlar olacaktır. Üsame İbni Zeyd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne, imtihan, aldanma ve yoldan çıkma sebebi bırakmadım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ben kulumun beni zannettiği gibiyim. Kulum beni andığında ben muhakkak onunla beraber bulunurum. Eğer o beni gönlünde gizlice zikrederse ben de onu gönlümde zikrederim. Eğer o beni bir topluluk içinde zikrederse ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde zikrederim. Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kulum bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın kulu kendisine tövbe ettiğinde duyduğu mukaddes sevinç, birinizin çorak bir arazide kaybettiği devesini bulduğunda duyduğu sevinçten daha fazladır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah mahlukatı yarattığı zaman kendi nezdinde arşın üzerinde bulunan kitabına muhakkak benim rahmetim gazabıma üstündür yazmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işittim. Allah rahmetini 100 parçaya ayırıp 99 parçasını yanında tuttu. Bir parçasını da yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sebebiyledir ki bütün varlıklar birbirlerine merhamet ederler. Hatta at yavrusunu emzirirken üzerine basarım endişesiyle merhametinden bir ayağının tırnağını yukarı kaldırır. Açıklama: Yüce Rahman'ın her şeyi kuşatan sonsuz rahmetinin varlığı güneş kadar açık ve kesindir. Şöyle ki, her şeyi yoktan var eden, şu sonsuz kainatı şenlendiren, bu boş fezayı ve sınırsız alemi dolduran, bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran, bütün eşya ve hadiseleri şefkatle terbiye eden, bütün canlılara durumlarına göre rızık veren, bütün valideleri canlarını feda edecek derecede evlatlarını imdadına koşturan, bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi yerleri, gökleri insana müteveccih eden ve her hususta yardımına koşturan, bu fani insanı ebede namzet eden ve onu ebedi bir zata muhatap ve dost yapan hiç şüphesiz ilahi rahmet ve Rabbani şefkattir. Azizim, madem rahmet bu derece kuvvetli ve geniş bir derece önemli ve sevimli bir hakikattir, ilahi rahmetin Bu güzel temsilcisi olan Bismillahirrahmanirrahim'de o yüce kuvvetli hakikate yapış, bu vesileyle o ezeli ve ebedi olan sultanın rahmetine iltica et. O rahmetin şefkat ve cazibesiyle o sultana muhatap ve dost ol. Ve böylece korkunç vahşetlerin, karanlıkların ve ihtiyaçların, elem ve sıkıntılardan kurtul, ebedi kurtuluşa ve huzura er. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allah çok aziz ve yüce olduğundan gayrete gelir. Allah'ın gayrete gelmesi, Allah'ı gayrete ve gazaba getiren şey, haram kıldığı şeyleri müminin işlemesidir. Rabbim helal dairede yaşamayı, Allah'ın emir ve yasaklarına göre hareket etmeyi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket edip Rabbimizin emir ve yasaklarına hakiki manada uymayı, rızasını elde etmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.